Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem haber dün akşamdan beri herkesin merak konusu oldu. Evet arkadaşlar, net olarak söylenildi. Sıla Türkoğlu işletmeci Ata Yıldız ile görüntülendi ve çift birbirine çok yakıştırıldı. Evet, aşk olan haberleri gerçek çıktı. Gördüğünüz görüntülerde ise Alp Navruz Ata Yıldız'ın storiesinden de şu görüntü. Evet, Sıla'dan korkulur. Her magazin gündemine böyle bir haber düştü ki evet, Alp Navruz'un intikamını aldı. Bence öyle değil, Sıla kalbine ve güzelliğine sahip olan bir kız olduğunu bilerek söyleyelim ki Sıla'da intikam falan yok. Sadece aşık olduğu için Ata Yıldız ile aşk yaşıyor. Evet arkadaşlar, mutluluklar dilerim. Bu muhteşem aşkın devamlı olmasını diliyoruz.